Bunun Krankenhaus'u var.
<laughs>
Hospital, hospital, hospital diyor. Krankenhaus.
Güzel bir dil. Ar- Arapçaya çok benziyor ama ha.
Hollandaca daha fazla benziyor. Yani benzemiyor da andırıyor yani.
Evet.
Hollandalıların konuşmasında ah var. Belçikalılar daha yumuşak konuşuyor. Ama Hollandalılar ha ha. Hamar hamar dumar dumar. Mesela r, r, r. Mesela Marokanlar, Araplar Hollandaca konuştuğunda benim çok hoşuma gidiyor.
Nasıl?
Kendi Arapça aksanlarıyla Hollandaca konuşuyorlar ama sanki yani Arapça konuşuyormuş gibi. Çok uzunlar ya. Gerçekten çok uzunlar yani. Ayı gibi adamlar abi.
Boyu uzadıkça aptal aptallaşıyor insanlar diyorlar.
E bunlar öyle değil. Dünyanın amına koymuşlar. Şeyi hissediyorsun ama ha. Yani Amsterdam'da falan gezerken ya bu refahın oluşması için bir dünya falan yok edilmiş yani belli yani onu hissediyorsun. Ya dünyanın geri kalanı böyle sefalet içinde yaşarken bunlar böyle işte öğle arasında yemek yiyeyim. Yok oraya gideyim kanala karşı cigara içeyim. Gideyim orada eğleneyim. Her yerde kokain var. İşte param var. Ne bileyim bot gezisi yapayım. Tatile gideyim. Bisiklet süreyim falan. Yeşil şehir. Güzel de yani. Harbiden çok güzel şehir yani. Ama bir yandan da işte biz Orta Doğulu olduğumuz için aklımıza şey geliyor. Ulan, ulan ibneler <laughs> hani. Ulan ibneler. Anasını siktiniz dünyanın diye. Bu arada gerçekten onların bok yemesi bu kapitalizmi. Borsayı falan onlar çıkarıyor. Coğrafi keşiflerin hepsi orada. Gemilerle falan. Liman orada. Para orada anası. Abi canım tabii.
Coğrafi keşifler dediğimiz altın arama yani.
Altın arama, baharat arama, para arama yani abi.
Yani sanki
E bunun kölelik boyutu da var. Yani iş gücü, iş gücü alma boyutu da var yani.
bir de orayı köleleştiriyorsun. Fabrikasını fabrikasızlaşmaya çalışıyor. Sanayisizleşmeye çalışıyor. Fabrikaları Orta Doğu'ya, Afrika'ya.
Aynen ucuz emeğin olduğu yere. Şimdi call center'lar mesela üçüncü dünyada hep.
Evet.
Türkiye'de her yerde ne işte Flamanca, Almanca call center ilanları var la. on milyar para veriyorlar ha. beş yüz euro yapıyor. Orada kendi memleketinde onu şey yapsa bin beş yüz iki bin vermek zorunda.
bin beş yüz iki bin verecek.
Veriyor beş yüzü, çalışsın amına koyayım ya. Ben Antalya'da gördüm, şok oldum ya.
İzmir'de de her billboardlar dolu.
Hani İzmir'de gördüğümde şey yaptım ama Antalya'da Flamanca lan dedim ne alaka ya. Demek ki bilsen geleceksin iş bulacaksın yani. Gerçi call center çok kötü bir iş abi. Kafayı yiyorsun. Sürekli kulaklık, sürekli bir, bir şey diyor, sen bir şey anlatıyorsun. Onu anlamak zorundasın, ona cevap vermek zorundasın falan.
Böyle bir değerlere ulaşmışlar. O değerleri kurarken de, oluştururken de hem teorik hem pratikte kan dökmüşler, zulüm yapmışlar.
Tabii canım.
Sonra diyor dünyaya da onun en ulvi yüce değer olduğunu pazarlamışlar ve siz de buna ulaşın diyorlar.
Aynen öyle abi, aynen öyle.
Ama sen ona ulaşmak için kan dökmeyeceksin. Sen doğru yoldan yapacaksın.
Tabii tabii medeni olacaksın. Medeni olacaksın sen.
Medeni olacaksın.
Dövüşürsen barbarsın. Anasını siktiniz dünyanın. Belçika, Kongo. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bütün sermayeleri yok oluyor abi. Oradan ka- madenleri işliyorlar, işliyorlar. Çeliği, bakırı, kromu, hepsini, elmasları, sömürgeleri ya. elliye altmışa kadar sürüyor yani. Ondan sonra oradan bütün kaynakları alıyorlar. Oradaki iş gücünü sömürüyorlar köle gibi. Çalışıyorlar. Ondan sonra diyorlar ki işte biz e, Avrupa'nın güçlü şeyi olacağız falan. Bütün yüzde altmış diyorlar ya. yüzde altmış kaynakları şu an sahip olduk zenginliklerin yüzde altmışı oradan gelen kaynaklarla, iş gücüyle olmuş bir şey yani. Bana ne medeniyet satıyorsun lan yavşak. Bir de sonra diyorlar ki insan hakları işte falan falan filan.
Evet.
Siktir git.
Avrupa ikiyüzlülüğü ya. Buna bu kadar tav, tav olmak zorunda kalışımız beni sinir ediyor. Mesela ben para kazanmak için niye oraya gidiyorum ya? Çok sinir bozucu abi yani. Gidiyorsun sike sike.
Böyle.
Avrupa'da böyle değil. Ya Avrupa'da böyle değil de yani ne yani Avrupa'da böyle değil.
Özgürlükler.
Siktirsin ne özgürlüğü? Özgürlük özgürlük bir bokun olduğu yok. Özgürlük.
İki L G B T bayrağı asmakla hemen şey işte cinsiyete şey yaptı.
Aynen öyle abi. Aynen öyle. Lan yeşiller bile sil- niye silah ayarlamıyorsunuz? Yeşiller yani hani sözde e, işte doğayı savunuyoruz, barışçılız, doğayla uyumlu bir hayat, işte L G B T hakları, insan hakları falan. Ukrayna Savaşı bir çıktı, nasıl silah yığdırmak için uğraşıyorlar? Ulan hani savaş karşıtıydın sen, hani, hani insancıldın falan. Hiç, hepsi Almanya, Belçika, Hollanda hepsi abi. Bir komünistler düzgün tutum alıyor. Onlar da çok azlar işte. Ha ne yapıyoruz biz ya? Bir savaş çığırtkanlığı niye yapıyorsunuz yani? Niye Putin'i dinlemediniz? Niye bu, bu durumdayız biz? Niye NATO, NATO'nun kuyrukçuluğunu yapıyoruz falan diye onlar konuşuyor. Onlar da ulan sosyalistler bile ya. O Belçika'daki sosyalistleri görsen ya kafayı yersin ya. Abi işsizlik parasının azaltılması için uğraşıyorlar. Ukrayna destekçiliği yapacağım diye silah çığırtkanlığı yapıyorlar. Yani başka gördüğümde demeçlerde yani bak aklım çıkıyordu yani. Komünistlerle kavga ediyorlar sürekli. Bunlar işte e, bir Avrupa medeniyetine uygun değil. Bunlar vulgar, bunlar Marksist, bunlar Stalinist, bunlar terörist falan diye. Nasıl kavga ediyorlar? Saçma sapan ya. Nerede tuvalet? Şurası mı? Gidelim işeyelim o zaman, ne yapalım?
Şişe açıl.